Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şahane bir videoyla karşınızdayım. Birkaç tane tığ oyası yazma kenar modelim var. Onların hem modelini hem fiyat bilgisini sizinle paylaşmak için karşınızdayım. Hemen birincisinden başlayalım arkadaşlar. Şöyle birincisi iğne oyasından çevirme bir model. Çok ağır ve gösterişli bir model. Hem iğne oyası olanı çok güzel, hem şu tığ oyası da çok güzel oldu. Modelimiz bu şekilde. Yazmasına da çok yakışmış. Gerçekten harika olmuş. Bu modelimizin fiyatı arkadaşlar 500 ile 600 TL arası yapılabilir. Sadece işçilik fiyatıdır bu. Her yöreye göre fiyatlar değişebiliyor. Bizim bu taraflarda çoğu insan yapmayı bildiği için birazcık daha uygunlar. İşçilik fiyatı bu şekilde 600 ila 500 ila 600 TL arası. Hemen ikincisini getiriyorum. Bu diğerine göre daha kolay bir model. Bu yüzden bu 400 ila 500 TL arası yapılabilir ama yine de çok tatlı ve güzel bir model, tercih edilebilir. Rengi çok hoş. Renk uyumu da şahane. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum çünkü videomuz uzun olmasın. Yine bunun fiyatı 400 ila 500 TL arası, sadece işçilik fiyatı. Yine gerçekten yeşile çok güzel ve çok yakışmış bir modelimiz var. Bu modelimiz de arkadaşlar 500 ila 550 TL arası yapılabilir. Tercih size kalmış. İşçilik de çok önemli tabii. Şu an işçilik bu çok güzel. Çok zarif ve sık yapılmış. Bu işçiliğe göre gidersek 500 ila 550 TL arası yapılabilir. Yine yazmanın içi bu şekilde arkadaşlar. Hemen bunu kaldıralım. Şurada bir tane çok hoş bir yazmam var. Bunun da modeli bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yakına getirelim. İşçilik yine çok güzel. Bunun fiyatı arkadaşlar 400 TL 450 arası yapılabilir. Şu kısımlar biraz sık. Şu kısımlar da sık. Yani bence uygun fiyat söylüyorum. 500 yapılabilir. 500 uygundur bunun için. 400 az gelebilir. Bizim bu taraflarda dediğim gibi gerçekten herkes çok iş yapmayı biliyor. Bu yüzden fiyatlar daha uygun diğer yörelere göre. Şöyle kalpli bir modelimiz var arkadaşlar. İnanılmaz güzel, hoş bir model. Şöyle siyahla kırmızı karışımı yapılmış.
Bu modelimizin fiyatı 600-650 TL arası yapılabilir. Çünkü gerçekten hem çiçekler büyük hem de sık yapılıyor. Yazmaya çok yakışmış siyah rengi. İçi de bu şekildeydi arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Hemen yenisini getirdim. Bu arkadaşlar yine yeşil ve turuncu kullanılmış siyah bir yazmaya. Bu şekilde. Model gerçekten çok hoş. Şöyle yakından göstermem gerekirse. Bu model de gerçekten emek isteyen bir model. Özellikle şu alt kısımlar. Bunun için 500 TL'den aşağı yapılmaz. Hatta 550 yapılabilir. Yakınlık da gayet uygun. Yenisini getiriyorum arkadaşlar. Cıvıl cıvıl şahane bir haki rengi yazmamız var. Bu modeli nedense gerçekten çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor modeli. Şöyle yakından bakmamız gerekirse. Gerçekten çok güzel. Şöyle içini de gösterirsek. Bu modelimizin fiyatı da arkadaşlar 400 ila 500 TL arası yapılabilir. Bu da bu şekildeydi. Gerçekten çok hoş bir model. Şöyle kelebek modeli yine çok sevdiğim bir model. Hemen yakından çekelim. Bunun modeli 400 TL'den aşağı olmaz arkadaşlar. Çok emek isteyen bir model. Çoğu insana fiyatlar uygun gelebilir. Bizim bu taraflarda böyle maalesef. Bu şekilde arkadaşlar modelimizde. Bunu da kaldıralım. Bakar mısınız ne kadar güzel bir model. Siyaha yine, pardon yeşile gerçekten haki yeşiline çok yakışmış. İçi de bu şekilde. Bunun fiyatı da arkadaşlar 400 ila 450 TL arası yapılabilir.
Modellerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. İnanılmaz güzel modellerim var. Hepsi birbirinden güzel. Fiyat bilgisini de verdim arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.